Sayın Başkan, aziz milletin, saygıdeğer milletvekilleri. 2022 yılı bütçesini konuşuyoruz. 2022 yılı bütçesi biliyorsunuz Nisan referandumunda parlamentonun bir bütçe hakkının olmadığı yeni sistemin tecrübe edilmiş bütçesini konuşuyoruz. Aslında bir bütçe hakkımız yok bizim. Bütçe vesilesiyle konuşma hakkımız var. Dolayısıyla gön soru mahiyetini yitirmiş, denetim hakkını kaybetmiş bir parlamentoda ki parlamentonun bugünkü görünümü de bunu izah ediyor. Biz bir bütçe hakkından ziyade bütçe üzerine konuşma hakkımızı kullanıyoruz. Bu cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin pek çok nakısası vardır ve bunları dile getiriyoruz ama parlamentoda bulunan milletvekillerimiz açısından en mühim nakısası, şahsi nakısası bence yüz yüze konuşmak, itirazlarını yüze söylemek, göze bakarak konuşmak gibi ahlakı olanların parlamentoda yürütmeyi görmemesi bizim açımızdan şöyle bir duygusal kopuşa sebep oluyor. Sanki hükümetin arkasından konuşuyormuşuz gibi hissettiriyorsunuz bize. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bize yaptığı en büyük kötülük, yürütmeye yaptığı en büyük kötülük muhataplarımıza hatalarını yahut doğrularını, teşekkürlerimizi yahut kabahatlerinden dolayı kızgınlıklarımızı yüzlerine söyleme imkanından mahrum bırakmış olması. Biz şimdi bütçeyi en azından yürütmenin ilgili bakanlıkların, ilgili bakanların, ilgili ilgili iradenin burada olması açısından onlara konuşma fırsatına dönüştürüyoruz. Dolayısıyla spesifik olarak biz ilgili bakanlıkların değil de genel olarak bir bütçe hakkı elinden gitmiş mecliste gen soru hakkını kaybetmiş bir milletvekili olarak siyasi bir konuşma yapmak için kürsüye çıktım. Efendim Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesinin tecelligahı. Biz burada vicdana, tarihe, yürütmeye ve aynı zamanda millete konuşacağız. Bütçenin rakamları arasında biz bu kadar yaptık, biz şunu yaptık, biz bunu başardık iddialarının arasında hep hamd olsunla birleşen Allah hamdle aslında milletin huzurunda kavirleşen bir iradeyi temsil ettiğinizi söylüyorsunuz. Biz hükümet olarak Yaptıklarınızı tenkit etme fırsatını bütçede buluyoruz. Her bütçede başınıza gelecekleri önümüzdeki sene hedeflediklerinizle ilgili endişelerimizi ifade ediyoruz. Biz endişelerimizi ifade ettiklerimizi tutturuyoruz. Ona rağmen siz bütün hedeflerinizi tutturmuş bir muzaffer ordu olarak geliyorsunuz buraya. Geçen sene bütçede hatırlattıklarımızın hepsi çıktı. Kuru kontrol edemeyeceksiniz dedik. Enflasyonun yükselmesine engel olamayacaksınız dedik. Faizle teslim ettiğiniz bu alın teri milletin yaşam şartlarını zorlaştıracak dedik. Bunca bunca yapıp ettikleriniz içerisinde iftihar ettiğiniz ve övündüğünüz kamu yatırımları hazinenin ekonominin en büyük yükü haline gelecek dedik. Kamu özel işbirliği adı altında yaptığınız yatırımların hepsini sizin yaptığınız yatırımların hepsini insaflı olarak söylüyorum. Yarı fiyatına biz de yapacaksak mesela size için teşekkür etmemizi bekliyorsunuz? Yaptığınız 18 yıl, 19 yıl, 20 yıl diye konuştuğunuz, 15. 16. 17.'si diye övündüğünüz, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin dördüncüsüdür diye huzura geldiğiniz bu rakamlar arasında kaybettiğiniz bir şey var onu hatırlatmalıyım size. 20 kere bütçe yapmak çok kıymetli bir şeydir. Siyasi, toplumsal, ekonomik sonuçlarından bağımsız olarak 20 kere üst üste bütçe yapmak gerçekten bir siyasi başarıdır. Ama bu siyasi başarıyı daha mühim hale getiren nedir biliyor musunuz? Vaat ettiklerinizi yapamıyor olmanıza rağmen bütçe yapma hakkınızı elinde tutuyor olmanız, hiçbir hedefinizi tutturamamış olmanıza rağmen hala bütçe yapmaya devam ediyor olmanız bizim mahcubiyetimizle beraber sizin için başarı sayılabilir. Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi siz hamd olsun diyorsunuz. Hamd olsun dediklerinizi niçin ham sebebi saydıklarınızı anlamlı hale getirecek bir şey söylüyorum. Siz neye hamd olsun diyorsunuz? Yani Allah'a hamd edecekseniz siz iktidarın icrada başarılı olanı milletine yaptıklarının hamdini ettirenidir. Yani millete hamd olsun dedirttiren iktidarlar başarılıdır. Size bugün hamd olsun dediğiniz hamd olsun diye yürütmeden buraya gelip bütçesini savunan her bakanın Allah hamdolsunla bitirdiği bütçeyi sizin için ham sebebi sayacaksak önce size bismillahlarınızı hatırlatmalıyım. Ben 2002'de hangi bismillahları dediğinizi size hatırlatayım. Siz buna hamd olsun mu diyeceksiniz, estağfurullah mı diyeceksiniz, siz karar verin. 2002 yılında bütün iktidarların, bütün iktidarların iddiası memleketin fakirliğine derman olmak, efendim memleketin adaletsizliğine nihayet vermek memleketi güçlü, kalkınmış, müreffeh bir ülke yapmak, parasını değerlendirmek, ticarette rekabet edilemez bir kuvvet kazanabilmek, diplomaside, ekonomide kazandığı güçle bölgesinde inisiyatif ve nüfus sahibi bir ülke haline gelebilmek, milli geliri artırabilmek, gayri saf milli hastayı artırabilmek falan. 2002'de bunları vaat ettiniz. Bize fakirliğin olmadığı bir ülke vaat ettiniz. Simit hesabı yaparken, kendinizden önceki iktidarlara ilzam ederken size simiti çok gören bir iktidar var. Biz size hak ettiğinizi verecek, alın terinizle huzur içinde yaşayacağınız bir ülke kuracağız diyordunuz. Devri iktidarınızın 20. senesinde yarım simit satılıyor. Bismillahınız vardı. Bismillahlarınızı hatırlatacağız size. Kişi başına milli gelirin 25 bin dolar olacağı bir ülke. Adaletinden herkesin emin olacağı bir ülke vaat ettiniz. Dininden, dilinden, mezhebinden, meşhebinden, inancından dolayı itilip kakılmayacak. iktidar taraftarı olsun ya da muhalif olsun insanların örselenmeyeceği Haklının hakkını devlet marifetiyle adaletten rahatlıkla alabileceği bir ülke vaat ettiniz bize. 30 bin dolarlara varan milli gelir hedefiniz, 2 trilyon dolar gayri safi milli hastalanmış, üniversiteleri dünyanın en saygın üniversiteleri haline girmiş bir ülke. Tarımda ürettiklerinizin en kalitesini üretip insanlarınıza en temiz gıdaları yedireceğiniz bir ülke. Sanayide rekabet ve ihracat kapasitenizin ithalata bağımlılığını azaltacak bir siyasi projeksiyondan bahsettiniz devletin kurumlarına itibar gelen, devletin kurumlarıyla ayağa kalktığını görebilen bir gelecek vaat ettiniz bize. İsmillahlarınızı hatırlatıyorum size. Boş vakitlerinizde Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın Hamdine konu olanlar değil, Recep Tayyip Erdoğan'ın 2002'de milletine verdiği sözleri hatırlatıyorum size. Bugün, bugün hamd olsun dediğiniz şey sizin için bir hamd sebebidir. İşsiz gençlerimiz bu haldeyken siz neye hamd olsun diyorsunuz? Üniversitelerimiz dünyanın en saygın üniversiteleri olamamışken, bütün üniversitelerimizin bütçesi, Cambridge'in bütçesinin yarısı kadar etmiyorken siz neye hamdolsun diyorsunuz? Çocuklarımızın bu topraklarda üniversiteyi bitirdikten sonra, severek seçtikleri bölümlerden mezun olduktan sonra istedikleri işi yapamadıkları, ne bulursa iş diye yapabildikleri bir ülkede siz neye hamdolsun diyorsunuz? Yolun başındayken, işler yolundayken, Paramız değerliyken paranın dini, imanı, mezhebi, meşrebi olmaz diyordunuz. Para bitince şimdi onların doları varsa bizim Allah'ımız var diyorsunuz. İşler yolundayken her şey her şey güzelken itibardan tasarruf, tasarruf olmaz diyordunuz. Yolun başındayken çıktığınız ahlakın yolun sonunda siz nereye savurduğunu görmek zorundasınız. Parmağınızdaki yüzüklerle başladınız bu yolculuğun. Keçiören'de üç katlı bir evin Dubleksinde oturarak başladınız bu yolculuğun. Makam arabalarını, lojmanları satarak başladınız bu yolculuğun. Fakir sofralarında otururken bir daha fakirlerin mevzu edilmediği bir ülke vaat ederken ettiğiniz bismillahların hamdini mi yapıyorsunuz siz? Başarılı devlet adamları. Fakirlerle oturup sofralarında yemek yiyen değildir. Sofrasında oturulacak fakir bırakmayan devlet adamları başarılıdır. 18-20 yıldır iktidardasınız. 20 yıldır iktidardasınız. 20. bütçesinin bütçenizi yapıyorsunuz. Çok kıymetli bir şeydir. 20. bütçeyi yapmak kıymetli bir şeydir. 20 kere bütçe yaptınız. Bu yaptığınız bütçelerin içerisinde bizi uçuracak dediğiniz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi memleketi ne hale getirdi görüyor musunuz? Aslında bir grafik yapmış arkadaşlarım ama zamanımız yeterli değil. Parlamenter sistem ayağımıza bağ oldu. Parlamenter sistem istikrarsızlık sebebiyle ayağımıza prang oldu diyordunuz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki büyüme oranlarına bakın. Halimize bakın, borcumuza bakın. Katlanan borcumuza bakın. Dolar kurundaki artışın ekonomimize getirdiği yüke bakın lütfen. Binalarla övünüyorsunuz. Türk'ün işi, Türk milletinin işi ona buna bağırmak, büyük devlet olduğunu devamlı biz büyük devletiz diye bağırmaktan ibaret değildir. Büyük devlet, plan yapabilen devlettir. Yaptığı planı uygulayabilen devlettir. Yaptığı planın arkasında en nitelikli bürokratlarıyla netice alabilen devlettir büyük devlet. Büyük devlet Türkiye her çıktığında siyasi rakip ya da hasım gördüklerine bağıran devlet değildir. Büyük devlet devamlı geçmişte yaşadığımız büyük kahramanların kahramanlıkların arkasına sığınan millet de değildir. Tarih fetişizmine de gerek yoktur. Efendim biz tarihe 23, 71 gibi rakamlarla bağlı değiliz. Biz tarihe şerefimizle bağlıyız. Türklerin, Türklerin, Türk milletinin şanlı tarihinde kahraman olarak düşmediği Allah'ın bir günü yoktur. Dolayısıyla Cumhuriyet'in 100. yılı yok İstanbul'un fethinin 500. yılı yok bilmem ne Anadolu'ya girişimizin 1000. yılı demenize gerek yok. 98'de nesiniz ki 100. yılda ne olacaksınız? 98'de bu kadar borcu olan bir ülkeyi 100. yılda nereye taşıyacaksınız? 98'de, 98 yılında, 98. yılında çocuklarının ümidi bu kadar topraktan kesilmiş. Çiftçisi bu kadar borçlu olmuş. İşçisi bu kadar mağdur olmuş. Asgari ücretlisi bu kadar geçinemez olmuş. Emeklileri çocuklarına mahcup. Babaları evlatlarına, evlatları babalarından utanır olmuş. Anneleri buzdolaplarında çocuklarına yedirecek bir şey bulamadıkları için ailelerine mahcup. Kiracı ev sahibine mahcup. Öğretmen öğrencisine mahcup. Öğrenciler öğretmenlerine mahcup. Mezun olan çocuklarımız tarihe mahcup. Talihe mahcup. Siz neye hamdolsun diyorsunuz? Neye hamdolsun diyorsunuz? Hamdolsun. Hamdolsun. Keşke şöyle dedirtebilseydiniz. Başarılı iktidarlar. Başarılı iktidarlar şöyle yaparlar arkadaşlar. 20 yıllık iktidarın sonunda hissenizde keşke şöyle demek düşseydi. Allah'a hamdolsun diyebilseydiniz. Millete dedirtebilseydiniz. Ya millete dedirtebilseydiniz ya sin diyebilseydiniz. Diyebilseydiniz ki. Allah'a hamd olsun. Biz ülkemizi bakın size teşekkür edeceğiz. Cahit Bey diyor teşekkür edeceğiz. Teşekkür edeceğim size. Ne zaman teşekkür edeceğim? Efendim 21. sırada aldınız ülkemizi. 2001 krizinde. Bizim 21. sıradaki yerimizi 18 yapaydınız. Diyecektik ki teşekkür ederiz size. Yine 21. Efendim bizi aldınız 21. sırada ama Allah'ın izniyle borcumuzu azalttınız. Yine teşekkür edecektik. Borcumuzu da artırdınız. Efendim kişi başına milli gelirimizi artırsaydınız. Teşekkür edecek. Onu da yapamadınız. Cebinizden yapsaydınız. Bak şöyle. Cebinizden yapsaydınız. Bak ona da teşekkür ederdik. Şunun için söylüyorum. Şimdi şunu unutmasın hiç kimse. Bu memlekette AK Parti iktidarı 2002 yılında gelirken 2002 yılında AK Parti iktidara gelirken insanı yaşat ki devlet yaşasın idealine bağlı bir iradeyi temsil ediyordu. Bugün AK Parti 20. yılında diyor ki biz gidersek mahvoldunuz. İktidara gelirken size bir sistem kuracağım. Kim gelirse gelsin, kim giderse gitsin, evvel Allah hiçbir şey olmayacak size diyordunuz. Şimdi kendiniz giderseniz arkanızın tufan olduğunu söylüyorsunuz. Nurettin Nebati Bey'in bugünkü röportajını okuduk. Biz biz bugün biz bugün konuşurken dolar kuru taksimetre gibi yükseliyor. Müdahalelerinize rağmen durdurulamıyor. Kamunun borç stoku artmış. Faize 240 milyar ödemişsiniz. Bizimkiler faize karşı olduklarını açıklıyorlar. Tayyip Bey faize karşı olduğunu açıklıyor. Sanki bu memlekette faizi savunan varmış gibi. Sanki bu memlekette ne kadar çok faiz verirsek o kadar iyi olur diye varmış gibi. 20 yıllık iktidarınızda 516 milyar dolar faiz ödemişseniz siz bu faize öderken mi karşısınız, verirken mi karşısınız? Ne zaman karşısınız? memlekette bu bütçeye 240 milyar faiz koymuştunuz. 240 milyar faiz koymuştunuz. Faizi bu kadar koymuştunuz. Faizi alırken, faizi alırken politika faiz üzerinden de almıyorsunuz. Biz kamu kaynaklarının israf edilmesini vatandaşımız şunu anlayacak. Bugün bir arabayı, ortalama bir arabayı 200-250 bin liraya almamız gerekirken 600-700 bin liraya alıyorsak bu sizin yaptığınız yatırımların maliyetini doğru hesaplayamamanız yüzündendir. Yani bizim pahalılığımızın, günlük hayatımızda kullanımda olduğumuz ihtiyaçlarımızı pahalı tüketmemizin sebebi kamu kaynaklarının israf edilmesidir. Bunu vatandaşın bilmesi lazım. Araba niçin bu kadar pahalı? Hükümet ekonomi yönetemediği için. Hükümet kamu kaynaklarıyla 3 liraya yapacağı işi 5 lira yaptığı için biz günlük hayatımızda kullandığımız her şeyi pahalı alıyoruz. Çünkü çünkü biz bu memlekette yöneten iradenin bugünkü vurgularda da var. Ekonomi Bakanı'nın bugünkü vurgularında da var. Tayyip Bey'in Katar ziyaretinde de var. Katar ziyaretinde de var. Güven vermeye çalışıyorsunuz. Hangi mezhepten, hangi meşrepten, hangi ekaliyetten olursa olsun körfez ülkeleri kardeşimizdir diyor Tayyip Bey. O da biliyor güvenin nezaketten, adaletten, merhametten geçtiğini. O da biliyor güvenin şeffaflıktan geçtiğini. Adalet ve kalkınma ismini almanızın sebebi oydu. İşi adalet ve kalkınma olur bir memlekette. İradenin adı değil. Bize ismi adil adaletle kalkınma olan bir parti lazım değil. Bize işi adaletle kalkınma olan bir irade lazım. Bu memlekette şimdi geldiğimiz yer efendim Allah açlıkla, korkuyla and olsun Bakara suresini okudu değil mi Sayın Cumhurbaşkanımız bize? Allah bizi korkuyla, açlıkla, mallardan ve canlardan eksiklikle imtihan edecek. Sizin mallarınızdan, canlarınızdan hiçbir şey eksilmiyor. Niçin? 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 Niçin yokluk zamanında? Bizim mukaddesatçılığımızın, bizim dindarlığımızın en büyük problemidir. Dava. Buyurun. Son, son bir dakika başkanım. Milliyetçiliğimizin, mukaddesatçılığımızın, dava adamlığımızın en büyük imtihanıdır. Biz yoklukta başarmış insanları, biz vara bozulduk. Varlık bozdu bizi. Biz elimizde güç yokken adaletten bahsetmeyi seviyorduk. Seviyordunuz. Adaletle yokluktayken, yokluktayken bahsetmeyi seviyordunuz. Elinde para olmayan adamın cömertlikten bahsetmesi, elinde elinde güç olmayan adamın adaletten bahsetmesi, elinde makam olmayan adamın hakkaniyetten bahsetmesi, elinde elinde devlet olmayan adamın elinde devlet olmayan adamın ciddiyetten bahsetmesi gibidir. Biz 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 şunu göstereceğiz Allah izin verirse. Bu memlekette partiler değil, millet büyük. Bu memlekette amblemler değil, hedefler büyük. Bizim için, bizim için Bundan sonraki süreçte size yapıp ettiklerinizin, memlekete yapıp ettiklerinizin aynısını daha ucuza, daha konforla, daha güvenle temin edebilecekler. Buyurun. Biz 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 şunu unutmayın. Başarılı iktidarlar fakirlerin sofrasına oturmazlar. Başarılı iktidarlar fakirlerin sofrasına ekmek olurlar fakirin fakir dediklerinizin sofrasına ekmek oluyorsanız Cumhurbaşkanı olarak herkesin herkesin sofrasına oturuyorsunuz demektir. 18 yıllık iktidarınızın 20 yıllık iktidarınızın 20 yıllık iktidarınızın 20 milyon fakirini yönetiyorsanız siz fakirliği çözmüyorsunuz. Siz fakirliği yönetiyorsunuz. Dolayısıyla içinde içinde fakirin olmadığı bir ülke hayalimiz var. Faize Faize verdiklerinizin arkadaşlar siyasi nezaketinizi muhafaza edin, muhafaza edin siyasi nezaketinizi. Burada siyasi nezaketinizi muhafaza edin hanımefendi. Teşekkür ediyoruz Sayın Aran. Ilave ettim efendim ben, ilave ettim efendim.